Selam arkadaşlar. Yeni kanalım Subaşı TV'ye hoş geldiniz. Sevimli hayvan videoları ve şehir tanıtım videoları ile sizlerle birlikteyim. Bugün Balıkesir'in Bandırma ilçesini sizlere slide gösterisi olarak tanıtacağım. İyi seyirler. Burası Aşıklar Köprüsü. Öğrendiğime göre aşıklar köprünün korkuluk demirlerine aşk kilidi adını verdikleri asma kilitleri asıyor. Aşklarının sonsuz olması için bu kilitleri daha sonra denize atıyorlar. Ancak belediye çalışanları köprüde kirlilik oluştuğunu düşündükleri için bu durumdan pek de memnun değiller. Bu resimde de Aşıklar Köprüsü'nün gece görüntüsünü görmektesiniz. Geçen yıl bulunduğum Bandırma Festivali'nde önce korksam da daha sonra korkularımı yenerek deveye binmeyi başardım. Fotoğrafta da gördüğünüz gibi hafif korktuğum için deveye sımsıkı tutunuyorum. Sizlere de deveye binmeyi tavsiye ederim. Bandırma'da bulunursanız sizlere Bandırma sahilini tavsiye ederim. Özellikle bu manzara eşliğinde arkadaşlarınızla kahve içip güzel vakit geçirebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenerek bana destek olabilirsiniz.